Haberi şey yapacağım. 343 60 28.
Bir tane daha alayım hocam.
Hayırlı olsun.
Esma Nur. Bravo.
Evet. Bravo.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hocamızla ilk anlaşmamızı yaptık. İnşallah Allah nasip kısmet ederse takımımız ona emanet olacak. Bismillah deyip başlayacağız. Yolun başı.
Hem şehrimize hem de Türk futboluna da hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir takım, hedefleri olan bir takım. Sinop'a mal olabilecek bir takım. Şehrimizin arkamızda duracağına inandığımız bir takım. Zaten teknik ekibimiz de buralı. Genelde Sinop ağırlıklı. Dışarıdan da transferlerimiz olacak. Şehre mal olan bir takım yaratmaya, sahada herkese gurur duyacağı, severek izleyebileceği, tribünlere severek gelebileceği bir takım yaratmaya çalışacağız. Başkanımızın projeleriyle bizim de projelerimiz uyuşuyor zaten. İnşallah Allah mahcup etmesin diyoruz.
Teşekkür ederim. Sen tamam.
Teknik ekip olarak.
Tabii öyle yapacağız. Öyle yapacağız.
Evet, bendeyiz. Çekiyorum.
Esma bizim ilk bireysel sporcumuz. Sinopluların mutlaka tanıması gereken bir sporcu. Kendisi kendi alanında, parkur alanında şampiyon. İnşallah bundan sonra Sinop'a yeni madalyalar, böyle uluslararası madalyalar getirecek. Biz de elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım.
Alparslan hocamız, Serdar hocamız, Mustafa hocamız kaleci antrenörü, Necmi hocamız altyapı direktörü başkanı.
Hocalarımızla yola çıkmaya başladık yavaş yavaş.
Gel gel otur.
Şöyle bak şeyimiz var, şeyimiz var.
Evet, hazırsak çekiyorum. Bozmayalım. Tamam. Bir saniye. Tamamdır. Çekiyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, Allah utandırmasın.
Amin.